Ama yaşamak şartıyla yaşamazsa olmaz.
Hayat ülkelerine Ali manevi hayat olmayan sonra yağmur tutuyor, orada yağmur ve bu iyidir.
İslamiyet'i bilfiil yaşaması gerekiyor. Yaşamazsa olmaz. Bir insan hocaysa günaha giremez. Günaha girmemesi lazım. Yani her insana hoca denilmez. Yaşamasına dikkat et, takip et.
Öğrenmesinde
Yoksa aksi halde ona hoca denilemez.
yerler
Namaz kılması gerekiyor, oruç tutması gerekiyor. Yedi kebairi terk, hareketlerine azami dikkat, haramlara bakamaz. Yani hoca olmanın şartları var. Aynı şeyi sen de yaparsan sen de hoca olursun. Yok burada böyle konuşur. Orada terslik yaparsa bu iş olmaz. Yani burada bunun şunda bunda hiçbir alakası yok. Kim yaşarsa o hocadır. Yaşıyorsan sen de hocasın. Namaz kılıyor musun? Tamam. Oruç tamam. Yedi kebairi terk. Tamam, bu kadar. Burada böyle konuşup gizli gizli işler yaparsa onun hoca ne alakası var? Yani burada o şu bizi alakadar etmez. Yani bizim durumumuz önemli. Sen neredesin? Neyin nesi? Yani İslamiyet'le bir alakan var mı yok mu? O önemli. Yani insanın kendisi yaşaması gerek. Bir insan hoca olmak istiyorsa filme bakamaz. Haram karıya bakamaz. Pis şeylerle uğraşamaz. Yani hoca olmanın şartları var. Burada hocalık yaparsa, gidip evinde gizli şarap içerse bu hoca olmaz ki.